Habibe teyze kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun?
Yastık dikiyorum.
Ne yapacaksın bu yastıklar? Niçin yastık dikiyorsun?
Allah rızası için İ H H'ya. Bunlar işte oradan buradan kumaş veriyorlar. Biz de dikiyoruz, değerlendiriyoruz, satacağız. Sattığımızda işte fakirle fukara yardım.
Kaç yaşındasın? Ee, maşallah yetmiş iki yaşındasın.
yetmiş iki yaşındayım. Hı hı. Ama dikiş biliyorum.
Ne?
Dikiş bildiğim için beni buraya koyuyorlar.
Allah razı olsun.
Cümlemiz.
Nereden geliyorsun peki?
Ataşehir'den, İçerenköy Ataşehir'den.
Yani Ataşehir'den Sultanbeyli'ye geliyorsun.
Bir saatte geliyorum.
Bir saat geliş, bir saat gidiş, iki saatte gidiyorsun ve yani peki bundan bir ücret alıyor musun?
İki saat. Evet. Hayır, hayır.
Niçin geliyorsun?
Allah. Allah rızası için. Şimdiye kadar.
Allah rızası için dikiş yapmaya geliyorsun.
Hı hı. Dikiş olmazsa mantı yapıyoruz. İşte ne, ne olursa ya.
Ve yetmiş iki yaşındasın.
Evet.
Allah sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler versin.
Amin. Ataşehir'e de gidiyorum haftada bir gün.
Ayrıca bir de Ataşehir'desin.
Evet.
Aa, haftada bir de. Yani toplam haftada iki üç gün.
Bazen Ataşehir'e iki gün gidiyoruz. Orası daha başka, hani iş oldu mu çağırıyorlar, gidiyoruz.
Ama e,
Bugün hı hı. Bugün aslında ben Ataşehir'e gidecektim. Burada iş var diye onlara dedim ben Sultanbeyli'ne gidiyorum. Dikiş var orada benim çok. Onları bıraktım, buraya geldim. Bunları da ben diktim. Bakabilirler. Çekebilirsin yani, çok güzel oldu.
bunlar ne?
Bunlar da yastık.
Bunlar satılıyor.
Satılıyor. E, hepsini ben diktim.
Yani bunları sen diktin.
Buradaki bütün diktik seccadeleri, yastıkları, art, dikiş olan şeyleri hepsini ben diktim.
Maşallah.
Bunlar da böyle şey işte. Herkes takım çünkü çift, bak bunlar şeyli.
Hmm, evet. Çok güzel. Peki Habibe teyzeciğim, yetmiş iki yaşındasın. Allah sıhhat afiyet üzere hayırlı uzun ömürler versin.
Evet. Amin. Amin amin.
Ataşehir'den Sultanbeyli'ye günde iki ya da iki buçuk saat yolculuk yapıp buralara kadar geliyorsun. Peki burada, peki burada gençlere ve normal ev hanımlarına veyahut sağlığı, sıhhati, vakti olup da ömrünü boş işlere harcayanlara demek istediğim bir şey var mı?
Vallahi evet.
Ne mesaj?
Bence herkes böyle yerlere gelmeli, daha sağlıklı olur. Ben gerçekten bazen hasta oluyorum diyelim, yoruluyorum tabii orada burada. Ama ertesi gün buraya geleceğim diyorum ya, hiç yorgunluğumu hissetmiyorum. Ya bu gerçek yani.
Maşallah size.
Allah-u Teala öyle bir şey veriyor ki insana. Orada benim arkadaşlarım hepsi diyor ki Habibe teyze biz de senin gibi keşke olsak. Biz sana yetişemiyoruz diyor.
Maşallah.
Ama Allah veriyor bir şey.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Sağ olasın.
Habibe teyzenin vefat haberini aldım. O kadar üzüldüm ki. Çok temiz bir insandı. Çok iyiydi. Böyle altın gibi saf, temiz, güzel bir kalbi vardı. Bir taraftan da sevindim. Sevinmem şu ki ömrünü hizmette geçirdi. Allah rızası için hizmet ediyordu ve ömrünü bu yolda nihayete erdirdi. Aslında baktığımız zaman gıpta edilecek bir ömür. Derdim ki Habibe teyze yorulmuyor musun? Bak bu ilerlemiş yaşına rağmen geliyorsun. Ataşehir'den Sultanbeyli'ye gelir. Orada akşama kadar hizmet ederdi haftanın belirli günlerinde. Ve şöyle bir huyu da vardı. İkindi namazını kılmadan gitmezdi. E, millet giderdi saat birde ikide. O beklerdi. Hala dikiş dikerdi. İşte derdi ki namazı kaçırabilirim. Dolayısıyla hani namazımı kılayım. Aklım rahat olsun. Akabinde öyle gideyim derdi. O yaşına rağmen bir iki saati yollarda, otobüslerde geçerdi. İbretlik ve güzel bir hayat hikayesi var. Allah ona rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Bize de böyle ömrümüzü bu hayırda nihayete erdirmeyi Rabbimize nasip eylesin. Habibe teyzemizin ve tüm geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha.